Ne kadar kasvetli bir gün ya.
Nur'u gördüm, keyfim yerine geldi.
Burnuma ne güzel kokular geliyor böyle.
Bir şey söyleyeceğim. Senin uzaya roket atmanı falan mı bekliyor Dani?
Eser.
Biz biraz izledik de buradan görüntüyü. Tekrardan evlilik teklif etmen lazım diye.
Yok ya, işin şakasıydı.
Ben abi artık her şeyden sıkıldım.
Bal şurada solda abi.
Ne ilişkileri konuşmak istiyorum. Ne bir şeyler hakkında yorum yapmak istiyorum. Ben artık kardeşim, bak ne yazıyor?
Yazılarla mı ifade edeceksin kendini?
Artık ilişki yaşamak istiyorum. Lütfen gel artık be. Oraya konuştum, oraya konuştum, kızlar evinde konuştum. Yeter artık ya. Geliyorsan gel, gelmiyorsan
Ben geleceğim sana.
ben hastaneye kaldırılacağım sonuna. Neyse.
<laughs> Gelmezsen ben geleceğim sana.
Nereye gidiyorsun?
Şuraya asacağım, belki psikolojimden anlar.
Abi adam kafayı yemiş ya.
Erdem.
Bahçede ne dedi?
Normal değil yani.
Erdem.
Ha?
Efendim?
Bal koyayım mı kardeşim?
Koy koy.
Tanıdık geldi mi?
Bir tanesi.
Elini ayağını çek. Ne yapıyorsun?
Arkanda biri var zannettin ha?
Yok, yukarıda olduğunu anladım yani.
Artık gerçekten çok sıkıldım. Sabahları bu eve geliyorum. 12 saat nasıl geçecek düşünmeye başlıyorum. Duvarlar üstüme üstüme geliyor. Gerçekten yıldım ve çok sıkıldım. Artık bir gelin adayı istiyorum. Helal süt emmiş, bana uygun, kişiliğime uygun. Lütfen artık bir gelin adayı gelsin bana.
Mehtap sizi izledikten sonra oturdu bir ağladı bir ağladı. İçim yandı abi ya.
Bizde ne alakası var abi?
Kadın hala sana karşı hiç boş değil abi.
Ne alakası var abi? Fişlik mi atıyorsun?
Yo, çok ciddiyim.
Bildiğin ağladı yani.
Ya ağladığını ben gittiğimde sorduğumda canım sıkıldı. Sizin dediğinizi yapıyorum, susuyorum işte falan
Ya.
Yok, ben alakası yoktur abi.
dedi.
O hayal kuruyordur. Kendi Ali ile kendini koymuştur oraya.
Ha, evet doğru, hayal kuruyor. Senin Dani'nin yerine kendini koymuştur ama seninle beraber.
<coughs> Yok yok. Yok yok. Hayır hayır.
Yok.
Yok yok yok.
Ben görünen köy kılavuz istemez abi.
Hayır.
Dün de Dani'ye niye öyle yaptı?
Bence hayır. Orada o kendi Ali ile kendini koydu orada bir oraya bak.
Dün niye de Dani'ye kıskançlık yaptı?
Sesim yükselttikçe gidiyor, yapma.
Ses tonu.
Adam kendini zorluyor.
Bence Ali ile kendini koydu oraya.
Zorlama Tankut abi. Ado.
O yüzden ağlamıştır. Benimle kendisi alakası yok mu saçma?
Ya bırak abi, Allah'ını seversen.
Çok iyi geldi ha.
Görünen köy kılavuz istemez.
Boğazım açıldı benim bak.
Sizi izledi.
Ihlamur mu?
Bak sana
Ihlamur mu yaptın?
Zencefil, bal, karabiber.
niye sen dün Erdem'le Mehtap'ın birbirlerine bakışlarını yakaladığını söyledim. Ben de şu an gördüğümü söylüyorum. Sizi izledi. Size laf attı. Yok dedi. Dani dedi gerçek değil. Dani istemiyor. Şudur budur dedi. Sonra sustu. İzlemeye devam etti. Sonra geçti dışarı ağlamaya başladı.
Kendisi de çünkü böyle bir şey istiyor.
Dün kendisine mi?
Benimle alakası yok bunun diyorum ben.
Kendisine eğer istese burada Eser'in evlenme teklifine de ağlardı. Emre'nin Ankara'ya beraber gittiğinde yaptığı nişana da ağlardı abi.
Demek ki bizden eşlendi.
Tamam.
Olabilir.
Belki örnek aldığı Tankut'tur demek istiyor yani.
Belki bizden bu hissi bizden aldı.
Mehtap mücadele etmeyi seven bir insan. İstiyor ki bir insanı istiyor, onu başkası da istesin, onu onun elinden alayım. Dün ne yaptı abi bilmiyor musun? Siz ödülü kazandınız diye kızın kıyafetlerini yere attı, onu yaptı, bunu yaptı, gidemez, gitmemesi için elinden geleni yaptı. Gittikten sonra da geldi burada yine ağladı. Niye ben gitmedim, şudur budur diye. Keza bugün izlenilen görüntülerde taşları sadece gediğine oturtuyor. Başka hiçbir şey değil. Mehtap kıskanç bir insan ve deli gibi kıskanç bir insan. Bir insanı istiyorsa, elde edemediyse o insan başkasıyla da olamaz. Bunu isteyen bir insan. Zamanda Erdem Melis tanıma yolundayken Erdem'le Melis'in olmaması için elinden geleni yaptı. Yaptı mı yapmadı mı? Yaptı. Ayırdı. Ayırdıktan sonra Melis'le dost oldu. Şu an gözüne batan sen varsın. Çünkü seni de eskiden istiyordu ve senin şu an inanılmaz mutlu bir ilişkin var. Yüzük safhasına kadar geldi ya. Ve bunu da deli gibi kıskanıyor. Ve emin ol, bunlar verilsin verilmesin, sizi de ayırmak için elinden geleni bu saatten sonra yapacak. Bak şu an Dani'ye neler yaptığını adım gibi eminim.
Mehtap Ya abi bizi kim ayırır biliyor musun?
Kendiniz ayırırsınız.
Kendimiz birbirimizi ayırırız kendimize.
Kendiniz. Başka kimse ayıramaz. Ama insan
Ne Dani Mehtap'ın söylediklerinden gelip bana pırpır yapar.
kafaya işleniyor bazen.
Yaşandıklar, neler yaşadık biz burada.
Sen bugün ne dedin burada?
Ne de ben.
Dani hani hemen evet demedi dediğimiz noktada sen dedin ki insanlar devamlı söylüyor. Tankut'u ne kadar tanıyorsun, Tankut'u ne? Kızın da aklına işlemiş olabilir dedin değil mi? Şimdi Mehtap öyle şeyler söyler ki Dani uyurken birden ya Mehtap bunu söyledi ama olabilme ihtimali var mı diye düşünür. Sonra sen de bir şey yakalar. Mehtap acaba haklı mı pozisyona gelir? Sen de bir şey daha yakalar, der ki Mehtap haklıymış.
Yok ya.
Buraya bak.
Adnan'ım yok öyle bir şey ya.
Ya inşallah olmaz abi.
Ben de Dani'yle burada zaten yine konuştum.
İnce böyle bak.
Bak sabah ben sana bir şeyler anlatıyordum ya. Ben böyle böyle diyordum ya. Aynısını bana o söyledi. Hani benim sana söylediklerimin aynısını o bana söyledi. Demek biz aynı kafadayız onunla. Yeter. Orada korkusu şu. Ben diyor aileme bağlı birisiyim. Sen San Francisco'da yaşıyorsun. Çocuğun var. Oradaki hayatını, arkadaşlarını hiçbir şeyini bilmiyorum. Ben şimdi balıklama nasıl atlarım böyle bir şey diyor. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Korkutuyor beni bu diyor. Haklı.
Ama sen bu evde onu Mehtap'a karşı veya diğer kızlara karşı koruyan bir insansan sen arkadaşların yanında onu çok yüceltebilirsin abi.
Adamın sesi çıkmıyor, hala konuşuyor. Sesi çıkmıyor, adamın hala konuşuyor.
Ya öyle. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bilmiyorum diyor, bilmiyorum. Senin o hayatına ayak uydurabilecek miyim diyor. Haklı kız.
Bir aşk, bir yemek beni mutlu
Bunları okuyacağım ya.
Vallahi hiç keyfim yok.
edecek diyor. Bak.
Acayip psikolojim bozuk.
Batuhan sen yiyip içip yatmak istiyorsun, evet.
Bir yemek yemek istiyorum, bir de ilişki yaşamak istiyorum.
Batuhan'ın 25 maddeyle istedikleri abi.
5. maddeye bak.
Da
Sen şu mavi mavi olana baksana en sondaki, üstteki.
25 Erzurum yazmış.
Bir dakika.
Aşk bir yanardağdır. En sevdiğim tatlı çikolatalı fındık kremasıdır.
10.
Batu 25 Erzurum ne demek? Erzurumlu mu olsun?
Erzurumlu ya arkadaş.
Hatun. Hatun Erzurumlu mu olsun?
Buraya geleyim.
Erzurumlu olursa can kurban da yani o ayrı bir şey. De Erzurumsuz olsa da olur yani.
Bak bak. 11'e bak 11'e.
Fark etmez diyorsun ya.
Fark etmez, Erzurumlu olursa bir tık daha üstü olur.
Bana ne yazmış bak. Emre kardeşim lütfen biraz taş fırın erkeği ol. Ne kadar da light bir erkek oldun.
Okunuşunu da yazmış.
Ne kadar.
Neyse.
Ortaokul hocamı özledim.
Hayır olsun.
Erzurum, ortaokul hocamı özledim. Çok iyi, o arkasına gelmiş onun.
Çok sürpriz.
16. maddeye dayanarak bu açıklamaları... <laughs> Ne?
Kırmızı odaya gitmek
Dördüncü maddeyi de oku.
Ha, 16. maddeye dayanarak bu açıklamaları yaptım.
istiyorum.
Şimdi diğer sıkıntılarıma geçiyorum.
Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.